Merhaba arkadaşlar. Bugün bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkmış bir Saint Petersburg Şehir Matematik Olimpiyatı sorusu çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir böler üç üzeri n artı beş üzeri n olan n'leri bulunuz. Burada n'ler pozitif tam sayı. Bunu da yazalım. Bunu en başta Öklit algoritmasıyla daha sade bir hale getirelim. üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir böler üç üzeri n artı beş üzeri n eksi üç artı beş kere üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir. Böyle yazabiliriz. Bunu dağıttığımızda üç üzeri n ve beş üzeri n negatif çıkacak ve birbirini götürecek. Geriye üç üzeri, ay üç kere beş üzeri n eksi bir artı beş kere üç üzeri n eksi bir kalacak. Yani üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir bu sayıyı bölmek zorunda. Tabii bunun negatif hali çıkacak ama negatifini bölen pozitifini de böler. O yüzden direkt pozitifini yazdım. Bunu elde ettik. Burada da on beş parantezini alırsak on beş çarpı beş üzeri n eksi iki artı üç üzeri n eksi iki gelir. üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir. Bu sayıyı bölmeli. Şimdi n büyüktür bir yazarsak, n büyüktür bir olduğunda üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir mod beşte sıfır olamaz. Aynı şekilde mod üçte de sıfır olamaz. O yüzden üç üzeri n eksi bir ve artı beş üzeri n eksi bir on beşi bölemez. Ee, neden? Çünkü üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir denk değildir sıfır mod beş ve üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir denk değildir sıfır mod üç. Bundan dolayı üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir on beşi bölemez. O yüzden biz direkt üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir böler beş üzeri n eksi iki artı üç üzeri n eksi iki yazabiliriz. Ama burada da e, üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir üç üzeri, yani bu sayıyı bölmek zorunda olduğu için bu sayıdan küçük eşit olmalı. E, bu sayının pozitif olduğu gözüküyor zaten. N sayısı pozitif tam sayı olduğu için. O yüzden şöyle bir şey olmalı. beş üzeri n eksi iki artı üç üzeri n eksi iki Büyük eşittir üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir olmalı. Ama n, n birden büyük olduğunda beş üzeri n eksi bir büyüktür beş üzeri n eksi iki. Aynı şekilde üç üzeri n eksi bir büyüktür üç üzeri n eksi iki olur. Bunları da toplarsak beş üzeri n eksi bir artı üç üzeri n eksi bir büyüktür beş üzeri n eksi iki artı üç üzeri n eksi iki gelir. Bundan dolayı n birden büyükse üç üzeri n eksi bir artı beş üzeri n eksi bir, beş üzeri n eksi iki artı üç üzeri n eksi ikiyi bölemez. Dolayısıyla n eşittir bir durumunda kontrol etmemiz gerekir. N yerine bir yazarsak ne gelir? üç üzeri sıfır artı beş üzeri sıfır yani bir artı birden iki böler. üç üzeri bir artı üç, beş üzeri bir beş yani sekiz. Evet, n bir için sağlıyor. Yani bu durumu sağlayan tek n sayısı bir. Çünkü n birden büyük olduğunda şöyle bir çelişki elde ediyoruz.